Bölüm bir. Yüzümüzü bir maske gibi takacağız yüreğimize, içindekini görmesinler diye. Bazı insanlar dünyayı düzeltmek isterken, bazı insanlar sadece onun gerçek yüzünü göstermek ister. Şimdi gözlerini kapat ve şunu hayal et. Karanlık bir şehir. Her köşesi düzenin koruması altında. Ama bu düzen adil mi? Yoksa sadece güçlünün kural koyduğu, zayıfın boyun eğdiği bir sistem mi? İşte burada sahneye biri girer. Yüzünde palyaço makyajı, dilinde kargaşa, kural tanımıyor, para istemiyor, güç peşinde değil, sadece kaos istiyor. Joker. Hepiniz kendinizi iyi insanlar sanıyorsunuz, değil mi? Kural koyuyorsunuz, yasa diyorsunuz, ahlak diyorsunuz. Ve sonra başınızı yastığa koyup ben doğru olanı yaptım diyerek uyuyorsunuz. Ama soracağım basit. Elektrikler üç gün gitse, market rafları boşalsa, polis ortadan kaybolsa kaç gün içinde birbirinizi yemeye başlarsınız? iki mi? üç mü? Sizin medeniyet dediğiniz şey incecik bir ciladan ibaret. Tırnağımla kazısam altından ne çıkıyor biliyor musunuz? Açgözlülük, korku, öfke ve bolca ikiyüzlülük. Ben sadece o cilanın üstüne tükürüyorum ve siz kendinizi görmeye dayanamıyorsunuz. Kaos diyorsunuz bana. Evet doğru, kaos severim. Çünkü kaos dürüsttür, tarafsızdır, adildir. Bir binayı havaya uçurduğumda cüzdan bakmam. Zengin miymiş, fakir miymiş sormam. Ama sizin sisteminiz herkese eşit mi sahiden? Hadi güldürmeyin beni. Sahi neden bu kadar öfkelisiniz bana? Çünkü sizi korkutuyorum. Çünkü benim gibi birinin sizin gibi sıradan insanlardan çıkabileceğini biliyorsunuz. Ve bu düşünce sizi hasta ediyor. Siz normal olmaya o kadar takıntılısınız ki kendinizi unuttunuz. Rol yapıyorsunuz. Her gün, her yerde. İyi komşu rolü, iyi vatandaş rolü, iyi insan rolü. Ama içiniz çürümüş. Ben ne yapıyorum? Sadece iç sesinizi sesli söylüyorum. Ve işte bu yüzden bana deli diyorsunuz. Çünkü gerçeği duymak sizi çıldırtıyor. Dostlarım, ben sizin düşmanınız değilim. Ben sizin yüzünüzüm. Maskenizi düşüren bir aynayım. Kırılmak üzere olan bir toplumun en net yansımasıyım. Elektrikler gittiğinde kim olduğun ortaya çıkar. Kanunlar düştüğünde kime dönüşeceğin belli olur ve ben sizin o halinizi izlemeye bayılıyorum. Birazcık dürüstlük bu dünyada en tehlikeli delilik sayılır. Öyle değil mi? O yüzden bana deli diyorsunuz. Çünkü ben sizin gerçeğinize dokunuyorum. Bölüm iki. Dünyayı kaybeden kendi dünyasını kazanır. Todd Phillips'in iki bin on dokuz yapımı Joker filminde Arthur Fleck toplum tarafından dışlanmış, sürekli hor görülen ve bastırılan bir birey olarak resmedilir. The Dark Knight Joker'ı ise bir kaos filozofudur. İki tekneye bomba koyar ve şunu sorar. Gerçekten ahlaklı mısınız?
Yoksa sadece ışıklar üzerinizdeyken mi öylesiniz? Bu yaklaşımıyla Thomas Hobbes'un insan insanın kurdudur anlayışını hatırlatır. Ona göre medeniyet zorla ayakta durur. Joker ise bu perdeyi yırtmak ve gerçeği göstermek ister. Bu yönüyle Nietzsche'nin üst insan kavramına ters ama onun ahlaki yapının çöküşü fikrine paralel bir duruş sergiler. Psikolojik olarak Ledger'ın Joker'i bilinçli bir anarşisttir. Bir kişilik bozukluğu vardır ama kontrolsüz değildir. Duygusuzdur ama zekidir. Amacı yıkımdır ama rastgele değil. Planlı, kaotik bir yıkım. Joker'in zihinsel yapısı klasik psikiyatri tanılarına sığmaz. O bir antisosyal değil sadece. Aynı zamanda bir nihilistik manipülatördür. Geleneksel delilik tanımları onu yetersiz açıklarken Carl Jung'un gölge arketipi devreye girer. Joker her bireyin bastırdığı içsel karanlığın kolektif yansımasıdır. Empati yoksunluğu vardır. Amaçsız şiddet uygulamaz. Şiddeti ideolojik bir amaç uğruna kullanır. Borderline özellikler sergiler. İlişkileri yoktur, benlik algısı dağınıktır. Nihilist bilişe sahiptir. Anlam arayışının saçmalığını göstererek insan zihninin güvenlik arzusunu parçalar. Dahası Joker'in çocukluk travmaları ile ilgili anlatımları tutarsızdır. Her seferinde farklı bir geçmiş anlatır. Bu sadece izleyiciyi değil, gerçekliğin kendisini manipüle ettiğini gösterir. Joker bir anlatı kurmaz, anlatının kendisini sabote eder. Joker bireysel bir sapma değil, toplumun sistematik kusurlarının sonucudur. The Dark Knight evreninde Gotham, yozlaşmış politikacıların, satılık polislerin, yozlaşmış iş insanlarının şehridir. Emile Durkheim'ın anomi kavramı burada devreye girer. Toplumun normları çözülmüş, birey yönsüzleşmiştir. Joker işte bu normsuzlukta doğan bir parazittir. Joker'ın makyajı sabit değildir. Bazen silinmiştir, bazen akmıştır, bazen yüzüne sürülmüştür. Bu Joker'in maskeyi reddedişinin sembolüdür. Toplumun taktığı sahte maskelere karşı kendi maskesini açıkça kabul eder. Bu Michel Foucault'un gözetim topluma eleştirisini andırır. Toplum bireyleri görünmez bir baskı sistemiyle kontrol eder. Joker bu baskıya karşı kontrol edilemeyeni temsil eder. Bölüm üç. Aynadaki Zıtlık. Sen bensin. Sadece kötü bir günün ardından senin de ben olabileceğini biliyorsun. Kimi zaman düşmanlar değil, aynadaki yansımalardır asıl savaşlarımız. Batman ve Joker birbirine zıt gibi görünen iki figürden öte, modern çağın ahlaki, psikolojik ve sosyolojik krizlerini temsil eden ikiz gölgelerdir. Onlar farklı maskeler taksalar da aynı trajedinin içinden yürüyüp geçmişlerdir. Birinin içinde adalet arayışı, diğerinin içinde anlamsızlıkla barış vardır. Fakat ikisi de dünyanın adaletsizliğine aynı anda uyanmış, sadece farklı yollar seçmişlerdir. Hem Bruce Wayne hem de Joker bir travma anının çocuklarıdır. Batman ailesini gözleri önünde kaybederken Joker bir ya da birkaç kötü günün içinde gerçekliğini yitirmiştir. Ancak burada önemli olan travmanın kendisi değil, travmaya verilen yanıttır. Batman acısını kontrol altına alıp disipline dönüştürür.
Joker acısını dünyaya bulaştırır ve yıkıma dönüştürür. Bu, stoacı bir filozofla nihilist bir anarşistin aynı odada oturması gibidir. Biri hayat adil değil ama erdemle yaşamalıyız derken diğeri hayat saçma, kurallar da öyle diye güler. Psikanalist Jacques Lacan'ın ayna evresi teorisine göre birey benliğini başkasında tanır. Joker, Batman'in bastırdığı gölgedir. Batman ise Joker'in asla ulaşamayacağı kontrol ve bilinç halidir. Birbirlerini var eden iki uçturlar. Batman, Joker olmamak için çabalar, Joker ise Batman'in de kendisi gibi olduğunu kanıtlamak için yaşar. Joker'in Batman'e söylediği şu söz aslında felsefi bir özet gibidir. Beni öldürmezsen ben seni öldürürüm. Ama beni öldürürsen sen artık ben olursun. Bu yüzden Batman Joker'i öldüremez. Çünkü onu öldürmek kendisini kaybetmek demektir. Ve Joker Batman'in yaşamasını ister. Çünkü onun yaşamı Joker'in kaos teorisine canlı bir kanıttır. Ne yaparsan yap, dünya hala çürümüş.